Eko Analiz'den hepinize merhaba. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan bu haftada ekonomi gündemindeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Sinan merhaba. Merhabalar. Ee, aslında bu hafta e, dış politikada, dış ekonomideki gelişmeler daha doğrusu dış politikadaki gelişmelerin ekonomiye yansıma olasılıkları e, konuşuldu ama içeride de e, yoğun bir haftayı geçirmedik desek yine de yalan olur. Ee, bu haftanın başlangıcında daha önce de konuştuğumuz gibi e, tarım ürünleri ihracatına biraz değinelim e, dedik. E, bu hafta içerisinde Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin e, bir 2024 yıl değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. E, orada Başkan e, Hayrettin Uçak e, bazı açıklamalarda bulundu. E, ve aynı zamanda e, hem e, yönetim kurulu başkan yardımcısı Cengiz e, Balık'ın hem de yönetim kurulu üyesi Türkmen Türkmenoğlu'nun ...sektöre ilişkin değerlendirmeleri oldu. E, tabii bu e, konuda aslında pestisit meselesi şu anda en çok tartışılan konuların başında geliyor. Pestisit nedeniyle yani tarım ilacı kalıntıları nedeniyle... E, ...Türkiye'nin ihracatını yaptığı yaş meyve sebze ürünleri sınırdan geri dönüyorlar. E, bunun e, ne kadar e, etkili olduğu ya da bu dönen ürünlerin... iç pazara verilip verilmediği yönündeki kamuoyunu işgal eden sorulara e, karşılık verdi bunu konuşacağız. Ee, sen hafta içerisinde de bu konuyla ilgili de, aslında üzümle ilgili bir haberin vardı. Kuru üzümle ilgili. Ee, bunu değerlendirirsek nasıl değerlendiririz? Senin yaklaşımın ne olur? Böyle başlayalım istiyorum. Evet. Yani her şeyden önce e, tarım ürünlerinde gelinen durumun üzücü olduğunu söylememiz gerekiyor. E, üreticinin binbir zahmetle e, ürettiği ürünü e, inaç açısından büyük bir çabayla e, yurt dışına e, satmaya çalıştığı bu ürünün Avrupa kapılarından geri dönmesi hakikaten üzücü. Ama e, artık biraz da kral çıplak demek gerekiyor. E, bu arada e, farkındaysan hani e, sorunun sanki sahibi ihracatçıymış gibi ya da sorunun suçlusu ilaç üreticisi ya da e, ilaç satıcısı ya da tarım ürünü e, üreticisi, çiftçiymiş gibi algılanıyor. E, tarım Bakanlığı ortada yok. Hani şimdi sıkıntının kaynağı bu. Hani e, tarımsal planlamada, e, tarımsal üretimde e, sorumlu ya da hayvansal üretimde de sorumlu e, bakanlık var. Gıda ve Orman Bakanlığı. Tarım ve Orman Bakanlığı ama e, Tarım Bakanlığı'nın ismini herhalde e, üreticilere sorsak, çiftçilere sorsak çoğu bilmez. Çünkü artık atamayla e, hem de kısa süreli görevlerle e, gelen bakanlar e, hiçbir icrada bulunmuyorlar. E, eskiden hatırlarsın yani e, bakan tarım bakanı gelince iddialı hedefler koyardı ve bunun gereklerini az çok yerine getirmeye çalışırdı. Ama şimdi bu e, gelen gidici işte yeni bir eee kabine değişikliği söz konusu. işte bakan toto oynanıyor. O gidecek, bu kalacak diye. Bunu e, yeniden siyasete bağladık. Çünkü tam da siyasi bir konu. bu. Zaten hani, bu regülasyonları, e, mevzuatı e, oluşturan siyasiler. Bakanlık, evet bakanlık tabii. Bir siyasi bir kurum evet. netice itibariyle. Aslında benzer bir durum e, sağlıkta da var. Yani bu e, muayene ücretlerinin eczacılar tarafından e, tahsil edilmesi vatandaştan hani bakanlığı şşş deyip böyle aradan çıkarmış gibi bir e, duruma sokuyor ve vatandaş eczacıya tepki gösteriyor benden fazla para alıyorsunuz diye bir bir nevi tahsillere dönüşmüş e, durumda e, ama artık mesela o oturdu. Ama bu pes, pestisit meselesinde e, bu öyle oturacak gibi değil. Cengiz Balın açıklamaları şöyleydi. Ben seyircilerimiz için tekrar etmek istiyorum. Aslında çarşamba günü iklim günlüğünde de e, altını çizdik bu hususun. Ama e, öncelikle şunu söylüyor. Yaş meyve sebze ihracatçısı. Biz Türkiye'de mevcut üretimin sadece yüzde onunu ihracata veriyoruz. Hani bir kere e, pestisitli ürünler iç piyasaya sürülüyor gibi bir durum. Yani zaten pestisitli ise hani iç pazar üretilenin kendisi zaten %90 oranında verilmiş oluyor. İkincisi bu %10 e, ihracata verilen mahsulat e, sınır kapısında bir analize tabi tutuluyor. Burada eğer e, bir e, uygunsuzluk tespit edilirse yani Avrupa Birliği'nin e, uygundur diye kabul ettiği e, kalıntı miktarından fazla bir e, miktar pestisit çıkarsa bu iade ediliyor. İade edildiği andan itibaren de tekrar Türkiye'ye dönüşü ithalat rejimine tabi. Evet. Yani bu bütün bu analizler şunlar bunlar o iki sınır kapısı arasındaki tampon bölgede gerçekleştiriliyor. Ve biz bunu almıyoruz kardeşim Avrupa Birliği sınırlarından içeri dediği anda e, örneğin Bulgaristan yetkilileri ya da Yunanistan yetkilileri tekrar geri Türkiye tarafına e, geliyor ürün e, ve Türkiye sınırında bir daha analize tabi tutuluyor. Şimdi burada şöyle bir durum var, bu ürün Avrupa Birliği'nin hayır almam dediği ürün Türkiye'ye geri sokulurken uygundur deyip alınabiliyor. Yani çünkü kriterler farklı. Yine Türkiye tarafı da evet bu uygun değildir diyebilir, İki taraf da uygunsuz derse bu ürün orada imha ediliyor. Evet. Ve imhası için de ihracatçı firmadan bir para, bir ücret talep ediliyor. Oradaki imha sürecinin parası da yine ihracatçıdan alınıyor. Eğer uygundur diyeyim, geri Türkiye'ye sokulabilirse ithalat rejimi kapsamında birincisi bir vergi ilave bir vergi gündeme geliyor yine ihracatçıya bir yük İkincisi bütün bu anlattığımız süreç Cengiz Balık'ın ifadesiyle 20 günü 25 günü bulabiliyor ve biz hani domatesten bahsediyoruz yani yaş meyve sebzeden bahsediyoruz. Tüketilir, Artık evet çıkıyor. evet. ticari e, ömrünü tamamlamış oluyor. E, kaba tabirle çürüyor bu yaş meyve sebze. Bütün bu süreç içerisinde analiz edilirken ve hani zaten iç pazara verilebilecek bir hali kalmıyor. Ama bu dediğimiz ürünler dediğimiz gibi %10'u evet Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği'nin e, verdiği rakama göre konuşuyorum tabii %10'u e, bu pestisit içinde ne kadar var ne kadar yok e, diye ee, bakmadığımız belki %90'lık kısım zaten hala hazırda iç pazara evet. veriliyor. Yani biz pestisitli ürün yiyorsak Avrupa Birliği'nin kapısından dönen ürünleri yiyor değiliz. Evet. Zaten pestisitli üretilen ve öyle olduğunu belki bilmediğimiz ürünleri yiyoruz. Evet. Hani burada ihracatçıyı dövmek çok mantıklı değil gerçekten de. Sadece ihracatı da konuşmak yanlış zaten. Hani evet ya artık tarımsal e, ürünlerin nasıl sağlıklı şekilde üretileceğini ee, nasıl kontrollü tarımın e, yapılacağını hani çiftçimiz şey değil hani e, bilgisiz değil ama fiyat baskısı e, pazara tabi hani e, bu serbest piyasanın mantığı onları daha çok üretmeye ve kontrolsüz tarıma da yöneltiyor e, dünyada e, birçok ülkede tarımda otoriterler var e, buradan tekrar çağrı yapalım ...yani Tarım Bakanlığı gözünü kapatarak... ...bu işten kurtulamaz. Yani Tarım Bakanlığı... ...bu işten sorumludur. E, Türkiye'de sağlıklı üretimi... ...sağlıklı gıdayı... E, ...erişimi... E, ...sağlamakta mükelleftir. E, burada belki şeyi... ...unuttuk. E, geçmişte borsalar... E, ...tarım... E, ...ürünleri... Hı hı. E, ...üretimini destekleyen... ...kuruluşlar çeşitli önerilerde bulunurdu. Örneğin... E, Eski Hizmet Ticaret Borsası Başkanı Tuğrul Yemiş döneminde e, her köye ziraat mühendisi gündeme gelmişti. Çok evet. anlamlı bir projeydi. Hı hı. E, hem ziraat mühendislerini e, istihdam etmek hem Türkiye'nin tarıma verdiği hı. önemi göstermek e, hem de o e, köylere e, aydınlatıcı hani bilgi transfer etmek anlamında... Ee, mesela bu tür bir proje mutlaka gündeme yeniden getirilmeli ee, üretici e, kaderiyle baş başa bırakılmamalı e, vizyon ve strateji gerekiyor tabii. yani Türkiye'de de en eksikliğini çektiğimiz evet. konuların başında yani Türkiye bir tarım ülkesi diyoruz ziraat mühendisi işsiz Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevirdiği su ürünleri mühendisleri işsiz e, Türkiye tarihiyle dünyada medeniyetlerin beşiği diyoruz arkeologlar sanat tarihçileri işsiz Hani bunun tabi planlamayla, stratejiyle, eğitim planlamasıyla, iş, işli işin planlamasıyla çok alakası var. Evet. Hani oturup şu zenginliği de nasıl en az şekilde istifa ederiz şu toprakların zenginliğinden diye düşünsek planlasak ancak bu noktaya getirebilirdik herhalde. Evet. <laughs> Şimdi de, ikinci aslında bugünkü gündemimizdeki konu Çinli elektrikli araç üreticisi BYD nin e, ve odağında son günlerde yaşanan gelişmeler. Bu konuda e, sen bu hafta içerisinde e, kulis de yaptın. E, süzdüklerini aslında seyircilerimizle paylaşalım istiyorsan. Evet. Her şeyden önce e, Mayıs ayında e, geçen yıl e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da e, katıldığı hmm. bir törenle e, Çinli BYD e, Türkiye'de yatırım kararı almıştı. Bir anlaşma imzalanmıştı. Sonrasında e, Adres neresi derken Manisa oldu hemen İzmir'in yanı başında ve bunu e, iktidar e, uzun bir süre bir başarı öyküsü olarak pazarladı işte Türkiye'nin yeni yatırımcılar çektiğini Türkiye'nin ekonomik krizde olmadığını <laughs> işte Türkiye'ye duyulan güvenin ekonomiye duyulan güvenin göstergesi olduğunu e, fakat e, gelinen noktada e, e, bu hafta e, Reuters e, Torino kaynaklı bir haber ee, <laughs> okuduk ve haberde e, Çinli firmanın e, Türkiye ve Macaristan'da kuracağı fabrikanın e, tedariği için e, İtalyan firmalarıyla görüşmelere başladığını e, bildiriyordu haber. E, haftaya e, 300 yaklaşık 300 İtalyan firmasının e, katılımıyla e, Çinlilerle büyük bir toplantı yapılacak Şimdi burada 300 e, firma. 300 firma. Kipa evet. gibi bir şey oluyor. Evet, evet. Yani şöyle e, haberde aynı zamanda e, İtalyan firmalarının otomotiv ana sanayindeki İtalyan otomotiv ana sanayindeki sipariş e, kısıntılarından kısıtlarından dolayı e, zor durumda oldukları ve Çinlilerin e, bu teklifinin onları oldukça hmm. mutlu ettiğini de okuduk. Evet. Evet. E, mutlu olmayan kim biziz. Hani şimdi e, Opel macerasını hatırlarsın. 90'lı yıllarda e, İzmir Torbalı'da, Torbalı'da. Opel evet. e, bir fabrika kurmuştu. E, yine o zaman da coşkuyla karşılandı. Türkiye teknoloji transferi gelecek. otomatik yan sanayi birlikte gelişecek dendi ya, otomotiv öyle bir sektör evet. ki yani sırf e, yan sanayi değil tekstile <laughs> kadar hani Tabii. her şeyi besliyor ama şey gibi oldu Ecevit'in e, Avrupa Birliği için söylediği onlar ortak biz pazar sözü vardır ya ünlü <gülüyor> <gülüyor> buradaki burada da e, Opel bir bir baktık ki Opel Türkiye'ye aslında üretim için değil e, iç pazarı kazanmak için gelmiş bu teşviklerden faydalanmış e, neredeyse bedava fabrika kurdular. E, Türkiye'de ürettikleri kalitesiz e, ürünleri bir süre iç piyasaya sundular. Bir süre sonra üretim de yapamaz oldular. Hatırlarım e, o yıllarda Opel'in kocaman e, fabrikasındaki kocaman bahçesi limandan yurt dışından üretilip ithal edilen e, Opel marka arabalarla e, doldu. Sonra bir sabah ya da bir gece yarısı fabrikaya kilit vurup çekip gittiler. Yani bu maceranın da böyle olmaması lazım. Ee, özellikle elektrikli araç teknolojisinde dünyada inanılmaz bir rekabet var. Ee, Amerika orada her şeyde olduğu gibi orada da Çin'i baskılamaya çalışıyor. Avrupa Birliği otomotiv sektörü büyük bir kriz içerisinde. Burada e, mutlaka e, bu hafta e, Ege otomotiv... E, yani EGOT, EGOT başkanıyla Mehmet Sayın Mehmet Torun'la konuşma imkanım oldu. Yani otomotiv e, otomatik yan sanayi sektörü sözleşmede ne olduğunu bilmiyor. Hani hı hı, evet hı. bir imza atıldı. Çinli'ler Macar e, Manisa'da 1 milyar dolarlık yatırım yapacak ama burada çalışacak beyaz yaka, mavi yaka işte e, buradan mı istihdam edilecek? Hangi ürünler Türkiye'den tedarik edilecek? E, tamam, elektrikli araç teknolojisi Türkiye'de henüz e, çok gelişmiş değil ama e, bunu e, mutlaka bir anca açıklanmasını bekliyorlar. Evet. Hani Al şey olmuyor, belki şunu da dile getirmemiz gerekiyor. Cumhurbaşkanı e, özel uçaklarla Malezya, Endonezya, Pakistan gezisine gittiğinde özel uçaklarla, e, Tok e, marka arabalar da taşındı. Hatta e, bir Malezya hı hı. E, lideriyle bir sürüş de yapmışlar. Hani tokup pazarlarken eğer e, Çinlilerin yatırımını bir şekil vermezsek Türkiye lehine, Türk sanayisi lehine bir şekil vermezsek e, bundan çok kazançlı çıkacağımızı söyleyemeyiz. Ama şimdi tabii doğru söylüyorsun. E, yani şu da var. Şimdi doğrudan yabancı yatırımdan söz ederken e, hani gel ne olursan ol gel e, Coşkusuna da biraz katılmamak gerekiyor. Hani hangi sektörlerde Türkiye'nin dış yatırım alması Türkiye'nin mevcut durumuna yarar? Bu stratejiyi de kurmak gerekiyor. Şimdi siz TOG'u üreten, TOG'u dünyaya pazarlamaya çalışan bir firma olarak TOG'un rakibinin ekmeğine yağ sürmüş oluyorsunuz biraz. Evet. Şimdi bunu, örneğin Renault firması kendi içinde düzenlemesini, stratejisini geliştiriyor. Örneğin Twingo modeli, ki Twingo modeli biliyorsun 99-2000 yıllarından itibaren ortadan kalktı. Kalkmadı, Türkiye'de kalktı. Ama Fransa'da üretilmeye devam ediyor şu anda Twingo. 2024-2025 model Twingo'lar var. Elektriklisini yapmaya başladılar, motoru arkaya aldılar vesaire. Ama Türkiye pazarına Twingo'yu getirmiyorlar. Çünkü Türkiye'de ürettikleri Clio'nun pazarını bozacak eğer bu model de Türkiye'ye getirilirse. Yani şimdi bunun planını yapıp stratejisini yapıp ona göre hareket ediyorlar. Şimdi siz de şimdi çok uzun yıllardır biz doğrudan yatırım doğrudan yabancı yatırıma aç olduğumuz için hani evet. geldiği zaman hani ha geldi diye böyle heyecanlanıyoruz. Ama bunun stratejisini doğru kurmak evet. gerekiyor. Yoksa kendi içimizdeki diğer pazar dengelerini de alt üst edebilir bu tarz gelişler. Yani örneğin tarım alanında gelişmeler. ...tohumculuk alanında vesaire alanında mesela evet. oradan yabancı yatırımlar yani Türk tarımını e, Türkiye'deki tarım sektörünü nasıl etkiler, nasıl etkilemesi... E, mesela e, hesap etmek gerekiyor. Evet. ya bunların e, hesap edildiğini ben düşünmüyorum. Herhangi bir şeyin hesap evet. edildiğini zaten genel olarak ben evet. <laughs> zannetmiyorum. E, hani bu konuda da hani bakalım ne gösterecek önümüzdeki günler. Çünkü şöyle bir durum da var Manisa'da e, yayından önce konuştuk, bir isim vermeyeyim ama sırf o değil birkaç farklı yatırımcı yerli yatırımcı evet. BYD gelecek diye e... onu söyleyebiliriz yani ben olabilir e, genç tabii genç iş, iş insanları derneği başkanı Kan Özselbacı onla e, onunla yaptığımız sohbette 65 yıllık bir sanayici hı -hı. ailenin üçüncü kuşağı oldu Tabii. Hı, tabii Ve BYD için e, şu an Manisa'da 20 dönümlük bir alanda yeni bir fabrika kurdu kurduğunu söyledi. Tedarikçi evet, bir yani, Tedarikçi Tabii Beklentide tamam. bunun yerleşmesi, millileşmesi. Yani bu BYD'nin alımlarının. Bunun gibi bir sürü e, bir hazırlık sürü var, var Manisa çevresinde. Evet. Bunu biliyoruz. Evet, yani tabii. BYD gelecek. E, selamsız bandosunu bekler gibi. Hani böyle bir e, hazırlık var ama. <laughs> evet. Benzetmek güzel oldu. Evet, evet. Ama ne olacağını bilmiyorlar. Yani sanayici, yatırımcı bu bir mahkum edilmemeli. Evet. Eee... Volkswagen'de de benzer bir durum yaşandı birkaç yıl önce. Volkswagen geliyorum dedi, gelmedi. Biz yine selamsız bandosu demir yolunun kenarında kendi kendimize çaldık, söyledik bazı şeyler. Son bölümde biraz daha, biraz daha uluslararası arenada gerçekleşen gelişmelere değinelim istersen. Şimdi Trump'ın artık attığı adımları verdiği demeçleri takip etmekte zorlanıyoruz. Yani her gün yeni bir şey e, söylüyor bazen söyledikleri birbirini tutmuyor mesela sadece bir hafta içerisinde geçtiğimiz ekonimizden bugüne kadar Gazze ile ilgili açıklama yaptı e, Rusya Ukrayna savaşı ile ilgili açıklama yaptı Ürdün kralı e, Abdullah'la bir araya geldi Beyaz Saray'da e, Netanyahu ile öncesinde bir araya geldi e, falan hani e, bu yaşta bu dinamizme hayran kalmamak da mümkün değil ama e, ben özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir e, iki gündür devam eden e, nasıl diyelim e, telefon müzakerelerinin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi üçüncü yılı oluyor bu savaşın ve sadece Almanya'ya yılda 100 milyar euro e, kaba haberin bahsettiği kaçıyor. Evet. Bu savaş yüzünden. Şimdi hafta içerisinde pazartesi günü Ege Genç İş Adamları Derneği'ni çok e, almış olduk. Ege'ye gerçekleşen ve doçent doktor e, Sinan Ünaldılar'ın e, bir sunumu, sunum yaptığı toplantıda. Hani bu konu irdelendi. Şimdi Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin e, kazananı birden fazla. E, Rusya bu savaşı ekonomik olarak çok fazla taşıyamaz deniyordu, taşıyor. Neden? Çünkü e, Avrupa'ya belki satamadığını... Çin'e satmaya başladı. Bir diğer kazananı Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Avrupa'da doğalgaz tedari sıkıntısı baş gösterince Amerika Avrupa'ya LNG sıvılaştırılmış doğalgaz vermeye başladı. Amerika, Amerika kar ediyor. Asya ve BRICS ülkeleri zaten çok huzursuz değil. Kaybeden de ise Avrupa'nın geneli ve üretimleri. NATO'nun e, Avrupa kanadı diyelim evet. ve de insanlar yani o, o coğrafyada yaşayan e, çok maalesef Çok doğru çok doğru söylüyorsun. Biz böyle satranç satranç masasına odaklanıp e, böyle strateji konuşurken insanların e, ölüyor olması bir şekilde unutuluyor. Bazen bu şeye düşüyoruz ne yazık ki. E, bir kere savaşın kendisine e, dur demek, hayır demek gerekiyor. E, hemen hayır demek gerekiyor. E, i̇kincisi Tekrar strateji masasına dönecek olursak, hani Trump artık savaşmak istemiyor. Trump barışmak istiyor, ticaret yapmak istiyor, evet. benim koşullarımı yapalım istiyor ve Rusya ile de görüştü. Putin'le de görüştü. Artık ayan beyan ortada, kendi kendi Beyaz Saray'dan görüştü dendi. Kremlin görüştü de diyemeyiz, görüşmedi de diyemeyiz evet. gibi çok tuhaf çok saatlik bir görüşme çok tuhaf söylendi. bir açıklama evet. yaptılar. Ee, anlaşılan o ki e, bu savaşın e, bitirilmesi için elinden geleni yapacak e, Trump, e, Putin de aslında niyetli gözüküyor. E, ama e, bu savaştan, e, bu savaşın sonrasındaki mütareke masasına diyelim eskilerin tabiriyle kazanan taraf olarak e, oturmak istiyor. Umarım e, Gazze'yi gayrimenkul projesi gibi gö gören Trump... Kırım'ı da iste istemez. Hani bu anlaşmanın sonunda <laughs> belki de Kırım'ı bize verin, e, orayı da tatil yöresi yapalım diyebilir. Trump her şeyi yapabilir. Evet. Ama e, biraz tabii e, uçuk projeler, hani bizdeki ifadeyle büyük çılgın projelerle geliyor. E, ama işin e, temelinde e, ticaret olduğunu atlamamak gerekiyor. Evet. Bunu biraz daha popülist yapıyor. E, biraz daha hani Amerikalıların çok uzman olduğu show business e, tekniklerini çok iyi kullanarak yapıyor. Ama sonuç itibariyle atılan her adımı e, ticari bir hamle olarak e, düşünmek gerekiyor. Evet, tam cephesinde. Yani hakikaten e, gönlümüz sıcak savaşların bitmesi e, açısından Trump'tan yana e, o anlamda Trump'a da bizde bir ufak bir destek verelim. <laughs> evet, hani bozuk saatin <laughs> günde iki kere doğruyu evet. göstermesi gibi. Ee, tabii bu işi detaylandıracağız. Ee, çok hızlı her şey değişiyor. Çok hızlı her şey gelişiyor. Ee, bakalım önümüzdeki haftaki Eko Andalizi'de bu bağlamda neleri konuşuyor olacağız. Ee, Sinan teşekkür ediyorum. Bugünkü ben yayını e, da sonuna gelmiş olduk. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.